Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'ye dolar akacak. İki yıl aranın ardından yeniden atağa geçti. Türk turizm sektörünün en önemli gelir kalemlerinden biri olan düğün turizmi şimdiden pandeminin izlerini sildi. İki yıllık aradan sonra destinasyon düğünlerinde yeniden gözde olan Türkiye, yılın ilk yedi ayında iki bin on dokuz rakamlarını yakalamayı başardı. Bu yıl sonunda hem düğün sayısı hem de gelir bakımından rekorların kırıldığı iki bin on dokuzun aşılacağını belirten sektör temsilcileri, Türkiye'yi destinasyon düğünlerinde ilk on ülke arasına sokmayı hedefliyor. Başta Körfez ülkeleri olmak üzere Hindistan, Pakistan ve Azerbaycan'dan binden fazla düğüne ev sahipliğini yapacak olan Türkiye, bu alanda beş yüz milyon doların üzerinde gelir elde edecek. iki bin on dokuz rakamları aşılacak. Türkiye Uluslararası Etkinlikler Derneği Kurucusu Başkanı ve Uluslararası Etkinlik Derneği'nin Avrupa Yönetim Kurulu üyesi Meltem Tepeler, destinasyon düğünlerinin yıla hızlı bir başlangıç yaptığını söyledi. yedi ayda iki bin on dokuzu yakaladıklarını, bu yıl sonunda ciro ve düğün sayısında iki bin on dokuzun aşılacağını anlatan Tepeler, binin üzerinde çiftin Türkiye'de mutluluğa evet diyeceğini kaydetti. Tepeler, Hoş Geldin Partisi, Kına Gecesi ve düğün olmak üzere üç farklı etkinlik düzenliyoruz. Sadece tek bir organizasyon minimum etkinlik bütçesi yüz bin dolardan başlayıp talebe göre beş altı milyon dolara kadar çıkıyor. Bu düğünlerin ekonomiye yıllık katkısı minimum beş yüz milyon dolara aşacak dedi. En büyük gelir Hintlilerden. Türkiye'ye düğün yapmak için en çok Körfez ülkelerinden talep aldıklarını anlatan Tepeler, Lübnan, Birleşik Arap Emirlikleri ve İran şu anda ilk üçte yer alıyor. Bunu Hindistan ve Pakistan takip ediyor. Hintliler için düğün çok önemli ve lüksü seviyorlar. O nedenle Hindistan'dan gelen çiftlerin düğünleri milyon dolarları buluyor ifadelerini kullandı. Ortalama yedi gün kalıyorlar. Düğünlere yüz ila bin arasında misafirin geldiğini aktaran Meltem Tepeler, gelenlerin minimum üç gün konakladığını aktardı. Tepeler, üç gün sadece düğün etkinliği için konaklıyorlar. Sonrasında muhakkak farklı şehirleri de görmek istiyorlar. Ortalama konaklamaları yedi günü buluyor dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.